5 NUMARA, ALTİNORDA Devleti. BUDEBLRT 1502 yıkılmıştır Rusya'nın güçlenmesiyle. Devlet çok güçlü sayılmazdı. Hükümdarı. Bayrağı. 4 NUMARA, AVDUPA Hun İmparatorluğu. Bu devlete bazıları Attila İmparatorluğu der. Bu devlet Papa'ya diz çöktüren Attila tarafından kurulmuştur. Hükümdarı. 3 NUMARA K Hanlığı. Kırım'ın tamamını alamamıştır. Bayrağı. Hükümdarları bulabildiğim kadarını koydum. 2 NUMARA, Deşti Kıpçak. Moğollar büyümeden önce var olan bir devlettir. Bayrağı. Hükümdarı. 1 NUMARA, TRABZON İmparatorluğu. Bayrağı. Hükümdarı.